Oo abi hoş geldin.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
GamePower Sense geldi mi?
Geldi abi.
Evet, çok güzel. Kaç para?
iki bin yedi yüz lira abi fiyatı.
iki bin yedi yüz mü?
Evet.
Hayır. bin dokuz yüz doksan dokuz T L.
Ne?
Bak.
<laughs> Abi açıyorum.
Aç aç. Çekinme, utanma.
Abi bu ne ya? <laughs> Onu <laughs> Abi çok iyi bu ya. Abi bu ne ya? <laughs> Abi çok iyiymiş ya.
Bak bir de burada hediye anahtarlık yollamışlar bana. Bugün benim doğum günüm.
Abi doğum günün kutlu olsun ya.
iki bin yedi yüz değil, bin dokuz yüz doksan dokuz T L'den satıyoruz bunu.
Tamam.
Okey?
Okey abi.
Tamam.
Tamam.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, GamePower Sense'ye doğum günüme özel ve lansmana özel Gençer Gaming'den bin dokuz yüz doksan dokuz T L fiyat aldım. Haydi gidelim klavyemizi inceleyelim. Bugün benim doğum günüm, hem sarhoşum hem yastayım. Bir var taburesi üstünde, babamın öldüğü yaştayım. Videoya değişik bir giriş yaptık biliyorum. Bugün benim doğum günüm arkadaşlar. Bu videoyu da doğum günümde çekiyorum ama yetişir mi yetişmez mi bilmiyorum. Doğum günüm vesilesiyle GamePower Türkiye bana Game Power'ın iki bin yirmi dört yılında çıkartmış olduğu Sense isimli klavyeyi yayıncılara özel hazırlamış oldukları çantayla gönderdi. Ama nasıl geleceği hakkında benim de bir fikrim yoktu. Böyle gelince ben de şaşırdım. Normalde siz klavyeyi satın aldığınızda üst görüntülerdeki gibi satın alacaksınız. Yani klasik GamePower kutusuyla. Ama biz yayıncı olduğumuz için benim de doğum günüm vesilesiyle böyle bir çantayla göndermiş GamePower Türkiye. Bundan dolayı da çok teşekkür ediyorum. Lansmana özel de aynı şehirde olduğumuz Gencer Bilgisayar'a gördüğünüz gibi videonun başında gittim. Normalde çıkış fiyatı iki bin yedi yüz T L olan bir ürün. GamePower Türkiye'den rica ettim. Sağ olsunlar beni kırmadılar. Güzel bir fiyat indirimi yaptılar ve yedi yüz T L'lik indirimle GamePower Sense'ye sahip olabileceksiniz. Videoya başlamadan aşağı açıklamalar kısmına linkini bırakıyor olacağım. Satın almak isteyenler video sonunda arkadaşlar belirtiyorum. Video sonunda linke tıklayarak gidip satın alabilirler. Bu arada ne kadar yaşlanırsak yaşlanalım, ben gene kendimi gerçekten çok genç hissediyorum. Hala çocuk hissediyorum. İçimdeki elektronik aşkı tükenmedi. Neyse, lafı çok uzatmayacağım arkadaşlar. Smith Wesson'umuzu şöyle yanımıza alalım. Sizler için kutu açılışını şöyle bir gerçekleştirelim arkadaşlar. Tabii ki sizin burada dikkat etmeniz gereken nokta çanta değil. Çanta bize hediye olduğu için arkadaşlar kutu içeriği. Şimdi klavyemizin öncelikle şöyle bir kutusunun ön yüzünde aksesuarları var. Çıkartıyorum. Klasik bildiğimiz Game Power'lardan çıkan arkadaşlar stickerlar. Şöyle bir kullanım kılavuzu ve garanti belgesi tadında bir kağıt koymuşlar içerisine. Şöyle şu şekilde bir GamePower kullanım kılavuzu var. İçerisinde yazılımını anlatıyor ama ben size zaten göstereceğim. Ve içerisinde bir tane kablo bulunuyor arkadaşlar. bir nokta dokuz metre uzunluğunda. Yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu klavye üç farklı modda kullanılabiliyor. Bluetooth beş sıfır, iki nokta dört gigahertz wireless alıcısı üzerinden. Aynı zamanda bu kabloyla hem şarj ediyorsunuz hem de kablolu kullanım imkanı sunuyor size. Şu an klavyemde şarj var. Ben açtım tabii ki. Onun için kabloya ihtiyacım yok. Bu klavye biraz böyle modlanabilir bir klavye olduğu için içerisinde bir tane switch sökme aparatı geliyor. Ve arkadaşlar kaldırdığımız zaman evet gördüğünüz gibi klavyemiz burada cırt cırtlarımız var. Hemen bir sökelim. Bu arada doğum günü hediyesi inceliyormuş gibi oldum. Evet, klavyemizi şöyle şuraya bir koyalım. Gördüğünüz gibi çanta Smith Wesson çantası gibi. İçerisinde bir adet de Game Power'ın Keychain Blue Switch'le anahtarlığı hediye arkadaşlar. Bu switch'li anahtarlığın bende R G B'si var. Bunun altında pil yuvası yok gibi ama böyle sanki R G B'de yapmamış gibiler. Söktüğümüz zaman Blue Switch'te bir keycap var. Gördüğünüz gibi klavye tadında maskot olarak yanınızda gezdirebileceğiniz bir adet anahtarlık. Çok güzel. Bunu da kenara koyalım ve gelelim günün kahramanına. Şimdi videonun başında da belirttiğim gibi bu klavyeyi üç farklı modda kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz kablolu olarak kullanırsınız. İsterseniz arka tarafında bir tane iki nokta dört gigahertz'lik wireless alıcı var. Bu wireless alıcı sayesinde kablosuz olarak bilgisayarınızda kullanabilirsiniz. Ya da notebook'unuzda kullanacaksınızdır. Anakartınızda Bluetooth vardır. Tabletinizde, telefonunuzda kullanmak isterseniz arkadaşlar Bluetooth modunda kullanabiliyorsunuz bu klavyeyi. Gerçekten şöyle ele aldığınız zaman hissiyatı gayet güzel. Malzeme yapısına baktığımız zaman metal değil ama dediğim gibi el hissiyatı gerçekten güzel, ağır bir hissiyatı var. Sağlamlık bakımından klavye ben buradayım diyor. Klavyenin üst tarafında keycap'lerine baktığınız zaman yassı oval bir tasarımı bulunuyor. Alt tarafları şeffaf, üst tarafları sübliminal baskı yöntemiyle basılmış, silinme, zedelenme, çizilmeye karşı dayanıklı keycap'leri bulunuyor. Aynı zamanda keycap'lerin altları şeffaf olduğu için arkadaşlar ışığı alabildiğine geçiriyor. Gerçekten güzel bir görüntü katmış. Böyle keycap'lerin kenarından baktığınız zaman switch'leri görebiliyorsunuz. Şu yan tarafında üç tane buton bulunuyor. Buradaki butondan açıp kapatabiliyorsunuz. Şimdi klavyeyi sadece bilgisayarda kullanmak isteyen arkadaşlar değil, bazı MacBook kullanıcıları da artık bilgisayarlarında oyuncu klavyesi kullanıyor ya da tercih edebiliyorlar. Bu klavyeyi hem Windows modunda hem de arkadaşlar switch yardımıyla isterseniz buradan Mac butonuna çevirip Mac modunda kullanabiliyorsunuz. Üst taraftaki seçenek de iki nokta dört gigahertz'de mi kullanacaksınız, Bluetooth'ta mı kullanacaksınız? Buna karar vermeniz için bir tane switch yapmışlar. Hemen üstüne de arkadaşlar benim klavyelerde olmazsa olmazım ses tekerleği yapmışlar. Bu ses tekerleği sayesinde sesi kolayca arttırıp azaltabiliyorsunuz. Fakat bazı klavyelerde bu ses tekerleğine baskı uyguladığınız zaman altta bir switchli bir yapı oluyor. Direkt mute atıyor. O da olsa güzel olurmuş ama bu klavyede maalesef konumlandırmamışlar. Sadece ileri geri mantığıyla sesi açıp kapatabiliyorsunuz. Klavyenin hemen orta kısmında bir adet tip C girişi bulunuyor. Bu giriş vasıtasıyla hem klavyeyi şarj edebiliyorsunuz hem de kablolu kullanım imkanı sağlıyor. Alt kısmına geldiğimiz zaman silikon yapılı yükseltme bacakları bulunuyor.
Aynı zamanda yükseltme bacağını kullanmak istemezseniz altı köşesinde kaydırma silikon petler bulunuyor. Alt kısımda su tahliye kanalları bulunuyor. Tabii ki bu klavyeler su geçirmez olduğunu iddia etmiyor ama klavyenizin üzerinde kullanırken sıvı bir şey dökerseniz alttaki tahliye kanallarından üst kısma dökülen sıvıyı hemen buradan tahliye ediyor. Aynı zamanda alt kısma iki nokta dört gigahertz'lik alıcımızı konumlandırmışlar. Klavyemizin genel yapısı bu şekildeydi. Bu klavyede Red Switch kullanmışlar. Arkadaşlar satışta Blue'su falan var mı bilmiyorum. Direkt Red olarak çıkmış olabilir. Ben çünkü baktığımda Blue'sunu göremedim. Blue'su da çıkarsa yine onun da linkini aşağı açıklamalar kısmında bırakırım. Fakat bu klavyenin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. GamePower bu klavyesinde kendi üretmiş olduğu GamePower logolu switchleri kullanmış ve bu switchler lehimsiz switchler arkadaşlar. Yani P B C üzerine lehimlenmeden iki adet tel bağlantı noktasıyla sökülüp takılabilen switchler. Kutu açılışında da hatırlarsanız keycap sökme aparatı, daha doğrusu keycap sökme maşası vardı. O maşa vasıtasıyla keycap'leri söküp isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Bu klavyeyi istediğiniz gibi kendinize göre modlayabilirsiniz. Farklı switchler de kullanabilirsiniz. GamePower kendi switchlerinin basım ömründe altmış milyon olarak gösteriyor. Bu lehimsiz altmış milyon tıklama ömrüne sahip switchler elli milyon tıklama ömrüne sahip switchlere göre yüzde yirmi daha fazla kullanım ömrü sağlıyor. Klavye bir oyuncu klavyesi olduğu için yüzde yüz anti-ghosting desteği sağlıyor. Yani bu ne demek? Oyun oynarken arkadaşlar birden fazla butona basabiliyoruz. W A S D'yi kullanıyoruz. O arada işte ne bileyim bir iki üç dört tuşları. Aynı anda Space'e basıyoruz, C T R L'ye basıyoruz. Bu tuşların hepsine bassanız da arkadaşlar yüzde yüz anti-ghosting desteği sağladığı için hepsini aynı anda algılayabiliyor. Bu klavye aynı zamanda Double P B C ile üretilmiş bir klavye. Zaten klavyeyi satın aldığınızda ve şöyle elinize aldığınızda klavye bir ağırlığının olduğunu anlayacaksınız. Aynı zamanda içerisinde üç bin miliamper bir batarya bulunuyor. Bu üç bin miliamper bataryanın ne kadar gittiğini bilmiyorum ama ben yine gene buna benzer üç bin miliamper bataryalı bir kablosuz klavye kullanıyorum. Yaklaşık bir hafta önce civarında şarjdan çektim. Ortalama yüzde yirmi gibi şarjı gitti. Yani uzun ömürlü. Kullanmadığınız zamanlarda gördüğünüz gibi böyle kendini kapatıyor. Bekleme moduna alıyor. Uyanma süreleri de gayet güzel. Ben geldiğinden beri notebook'umda kullanıyorum. Tuşa basar basmaz ışıkları yanıyor ve klavye kendini uyandırıyor. Herhangi bir gecikme hissetmiyorsunuz. Aynı keza oyunlarda da arkadaşlar özellikle Valorant oynadım klavyeyle gayet güzel. Klavyenin genel özellikleri bu şekildeydi. Şimdi isterseniz merak eden arkadaşlarım illaki vardır. Bilgisayar başına geçip bir yazılımını bir kontrol edelim. Yazılımında bize neler vaat ediyor bunlara bir bakalım. Onun haricinde yine özellikle istek, abi bunun switch sesini bize duyur diyen arkadaşlar var. Switch seslerine bir bakalım. Daha sonrasında da finalle buradayız.
Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı masamıza getirdik ve kablolu bir şekilde bağladık. Hemen yazılımını sitesinden indirdim. Aramamanız için aşağı açıklamalar kısmına yazılımının da linkini ekleyeceğim. Direkt oradan sabit indirebilirsiniz. İndirip kablolu bir şekilde bağladığınız zaman arkadaşlar direkt program kendisi görüyor ve direkt çalıştırıyor arkadaşlar. İlk olarak şöyle geldiğiniz zaman buradan tuş yapılandırması diye bir bölüm var arkadaşlar. İsterseniz buradaki tuşları yapılandırabiliyorsunuz. Misal R tuşuna buradan istersen multimedya fonksiyonları atayabiliyorum ya da istersen Windows'un bir komutunu direkt buradan atama yapabiliyorum. Bir sonrakinde makro ayarı var. Makro ayarlarını tek tek göstermeyeceğim. Misal mouse'un bir kombinasyonunu buraya atayabilirsiniz ya da tuşların yerini makro vasıtasıyla değiştirebilirsiniz. Bir sonraki sekmede ışık sekmesi var arkadaşlar. Şimdi şöyle bastığım zaman tek diyor. Teke de bastığım zaman hangi tuşa basarsam basayım onlar aydınlanıyor. Tek kapalı diye bir şey var. Bunda da bu sefer bastığım tuşlar sönüyor ve daha sonra tekrar aydınlanıyor. Işıltı diye bir modu var. Gördüğünüz gibi böyle yavaş yavaş. Bunun hızını isterseniz buradan arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha hızlı yapıp farklı bir animasyon ekleyebilirsiniz. Şöyle düşen renkler diye bir farklı bir animasyonu var. Bu da bak gerçekten güzelmiş. Bunu şöyle hızlandıralım. Oo, baya baya karınca yuvası. Şöyle renkli diye bir modu var arkadaşlar. Şöyle nefes alma modu dediğimiz zaman arkadaşlar ışıklar böyle farklı kombinasyonlarda yanıp yanıp sönüyor. Spektrum dediğim zaman tek renk arkadaşlar. Misal maviden yeşile, yeşilden kırmızıya, kırmızıdan sarıya gibi renklerde dönüyor. Şöyle dışa aktarım diye bir modu var arkadaşlar. Oradan görüyorsunuz içeriden dışarı doğru açılıyor. Hatta şöyle animasyon hızını şöyle biraz daha arttırırsam daha net animasyonu görebilirsiniz. Şöyle karışık renkler diye bir şey var. Yana doğru kayıyor. Döndürme dediğim zaman gördüğünüz gibi dönüyor. Şöyle patlama diye bir şey var. Bunda bastığım hangi tuşa basarsam o aydınlanıyor. Başlat diye bir animasyon var. Hangi tuşa basarsam içeriden dışarı doğru açılıyor. Dalgalanma var. Yine bastığım zaman daha hızlı bir şekilde açılıyor. Akışkan diye bir şey var. Gördüğünüz gibi yukarıdan aşağı animasyonlar hızlıca geçiyor. Nabız diye bir modu var. Aslında bu bildiğiniz Meksika dalgalanması. Bunu biraz yavaşlatalım. Evet, gördüğünüz gibi Meksika dalgası yapıyor arkadaşlar. Nabız demişler ismine. Hani belki şey olabilir. Hastaneler var ya böyle sürekli değişiyor. Onun gibi bir şey olabilir. Şöyle eğim diye bir olay var. Buradan böyle renkler farklı farklı akıyor. Bunun dediğim gibi hızını değiştirebildiğiniz gibi aynı zamanda yönünü de değiştirebiliyorsunuz. Mesela bu tarafa bakarken isterseniz böyle sol tarafa doğru gitmesini sağlayabiliyorsunuz. Mekik diye bir animasyonu var. Şöyle onu da göstereyim. İsterseniz de aydınlatmayı bu noktadan kapatabiliyorsunuz. İsterseniz arkadaşlar yeni konfigürasyon atayabiliyorsunuz. Misal W tuşuna kırmızıyı atayalım. Uygula diyelim. Bakın gördüğünüz gibi W tuşu şu anda kırmızı yanıyor. Buradan hangi tuşa hangi rengi atamak isterseniz o renkleri seçebiliyorsunuz. Misal şu anda W A'sı diye mor atadım. Siz buradan tuşu seçip sadece rengi belirlemeniz yeterli. Yine özel aydınlatma seçenekleri bulunuyor. Bir de Sese duyarlı arkadaşlar. Yani aslında dışarıdan gelen seslere değil, bilgisayarın içerisinde çıkan seslere duyarlı. Bir tane no copyright müzik açıyorum daha iyi anlamanız için. Evet, klavyenin aydınlatma seçenekleri bu şekildeydi. Bir de yazılımında şöyle bir şey var. Ayarlar kısmına girdiğiniz zaman isterseniz klavyenin verilerini sıfırlayabilir ya da fabrika ayarlarına dönebilirsiniz. Oyun modu diye bir şey var arkadaşlar. Bunu seçtiğiniz zaman anti-ghosting devreye giriyor. Alt Tab, Alt F dört ve Windows keylerini devre dışı bırakabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Windows tuşuna ne kadar basarsam basayım herhangi bir şekilde işlev yapmıyor. Yazılım bu şekildeydi. İsterseniz buradaki gördüğünüz gibi tekerlek üzerinden sesi kıstım şu anda. Müzik çalıyor. Buradaki tekerlek vasıtasıyla gördüğünüz gibi sesi kısıp açabiliyorum. Hızlı bir şekilde kontrol edebiliyorum. Bu tekerlek gerçekten can kurtarıcı olmuş. Şu an klavye kablolu bağlantı halinde olduğu için burada pil işaretinin üzerinde kırmızı ışık yanıyor. İsterseniz num lock ya da scroll lock gibi seçenekleri buradan bastığınız zaman bunların bildirim ışıkları var. Klavyeyi kablosuz olarak kullanırsanız belli bir süre sonra zaten ışıkları güç korumasına geçiyor ve kendisini kapatıyor. Belli bir süre sonra da uyku moduna geçiyor. Ama dediğim gibi uyanması gerçekten çok hızlı. Şimdi klavyenin bir sesini dinleteceğim size. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda GamePower Sense yani doğum günü hediyemi sizler için inceledim. Artıları gerçekten bol bir klavye, fakat eksileri yok mu? Tabii ki de minik de olsa küçük detaylar var. Dediğim gibi bu ses açma tekerleğine mute konumlandırsalardı, yani şöyle presli baskılı olsaydı bir tık daha güzel olurdu. Türkçe tuş dizilimine sahip bir klavye. Bunu video içerisinde belirtmeyi unuttum arkadaşlar. Türkçe baskı mevcut. Fakat bu tarz modlanabilir klavyelerde neden lazer baskı yapmıyorlar anlamıyorum. Lazer baskı yapmadıkları için sayıların, harflerin, yazıların karanlıkta okunurluğu bir tık daha düşüyor. Keşke lazer baskı olsaydı ama genelde custom klavyelerin birçoğunda yok. Bundan dolayı Game Power'a bir eksi vermem çok söz konusu değil. Keşke içerisinde yedek de olsa switch ve keycap konsaydı çok daha güzel olurdu. Çünkü buradan bakıyorum bazı GamePower modellerinde yedek switch oluyor. Keşke bu modelin içerisinde de yedek switch konsaydı. Belki bir de içerisinde mıknatıslı bir bilek desteği olsaydı çok güzel olurdu. Ama bu bahsettiğim özelliklerin de içerisinde bulunduğu GamePower markalı ürünler de var. GamePower bu ürünü bu şekilde tasarlamış, dizayn etmiş. Bize de incelemek düştü arkadaşlar.
Unuttuğum, aklıma takılan bir yer oldu mu bilmiyorum. Gerçekten çok hızlı çektiğim bir video. Aynı gün içerisinde videosunu çekiyorum. Bir sonraki günde inşallah kimse yayınlamadan yayınlayacağım. Çünkü bu ürünün bende değeri gerçekten yüksek. Doğum günüm için bana yollanmış bir ürün. Buradan Gamepower'a gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Hem bu ürünü bana yolladıkları için hem de Gençer Gaming vasıtasıyla güzel bir indirim sağladıkları için. İnşallah ilerleyen zamanlarda bu tarz çalışmalar yapacağız. Siz kanalımızda görmek istediğiniz GamePower ürünleri varsa arkadaşlar yorumlar kısmında kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.